Az önce e, bu e, tuvalette eşlik etme mevzusunda değindiğimiz gibi bizim sempatik olarak e, algıladığımız ama aslında büyük e, yanlışlara e, tekabül eden e, olaylara biraz daha fazla örnek verebilir miyiz mesela?
Hı. Evet. Hı hı. Evet. Tabii çok hoşuma giden konulardan bir tanesi. Şimdi biz insanlarda bir emir verme davranışı var. Aslında üstünlük davranışı. Sevdiğimiz birine, yaşça küçük birine, astımız olan birine emir verirken farkında olmadan elimizi karşı tarafın omzuna dokundururuz.
Hı.
Yani bunu ne kadar kibar söylerseniz söyleyin, hadi canım, hani bu üstünlük davranışıdır. Sizden yaşça küçük ya da astımız olan biri şöyle dokunduğunda kaşlarımız çatılır, ne oluyor falan gibi.
Hı.
Şimdi köpekler bunu bize yapıyor, üstünlük davranışları yapıyor. Biz seviyoruz. Yani köpek sana diyor ki sen eziksin, benim her istediğimi yapacaksın. Oy çok tatlısın. Yani farkında olmadan saygısızlıklarını da biz tolere ediyoruz ve karşı tarafı narsiste çeviriyoruz. Her istediğimi yapacaksın. Ve kalp sürekli evet.
Yani patilerini bizim omzumuza koyması köpeğin olumlu bir şey değil.
Yok omzunu, omzuna koyması, işte şu hareket üstünlük, şu hareket misafirlere daha çok yaparlar. Üstünlük. Hani bizim de hoşumuza gidiyor. Bunlar da diyor ki ya bu çok saf, ne istersem yapıyor. Yani böyle tuhaf davranışlarımız var. Biz tolere ettikçe köpeği daha çok şey yapıyoruz. Heyecanlandırıyoruz, yanlışlara alıştırıyoruz. Ne yapsam nasıl olsa kızmıyorlar falan gibi.
Ha şöyle iki ayağı üstünde durup e, patilerini gelen kişinin üzerine koyması.
Ya mesela şunu genelde misafirlere yaparlar. Çok da sevimli gelir. Ee, evet.
E, bana da sevimli geliyordu şu ana kadar.
<laughs> Evet. Şimdi o sürüdeki lider köpek.
<laughs> Hı.
Yani karşılama ve sürüye kabul benim görevim. Ben lidersem. O yüzden ben gittiğim evlerde köpek kapıya koşup havlamıyor. Bana bakıyor.
Hı.
Onun görevi. Ben saygısızlık yapmayayım. Ama lider olan köpek herkesten önce kapıya gidiyor. Görevini yapmak için. Koşuyor. Misafir geldi. Üstüne hopluyor zıplıyor. Hadi ezik, ben seni sürüye kabul ettim. Benimle oynayacaksın. Oynamak zorundasın. E, sevmediği biri geldi. Bakıyor böyle, göz kontağı kurmadı. Ay ne tatlı demedi. Onu avlıyor. Git, ben seni sürüme istemiyorum. Uzak dur. Yani bizim anlamadığımız davranışlar ve o yüzden de çözümleyemiyorlar. Hani evet.
Ama süreye kabul ediyor da süreye kabul etmekle
Mesela ben bazı eğitmen videolar seyrediyorum. Diyor köpeğinizin üstüne yürüyün. Ya evin reisi bensem, çocuğumu koruyorsam, e benim üstüme de yürüsen ben çocuğumu korurum. O benim görevim. Ya da e, bana geldin yüz bin lira rüşvet veriyorsun. Hani çikolatalar veriyorsun, aileni koruma. Mümkün mü? Yani eğitim dediğim şey bu değil. İşte o yüzden. E, ama bütün dünyada aynı hocalar, aynı taklitler, aynı tasmalar. Hani tasma köpeği yönetmek için değil. Bu köpek bir görevi var, onu yapıyor. Yapmaması için de sana daha çok güvenip sana teslim etmesi gerekiyor.